Şimdi Columbia'ya geldik. Böyle ince polarlar. Bunlar 30 dolarmış. Şu an 290 dolar. Ama bunun üstünden bir %50 indirim varmış. Böyle baharlık montları çok giyiliyor şeyin, Columbia'nın. Şu an bunlar da 120 dolarmış. Mesela bu full zipli polarlar da şu an 35 dolar. Yine gayet uygun bir... Bu 3X bir montmuş ve 75 dolarmış. Gösterdiğimiz siyahı bu direkt. 15 dolar. 80 dolara düşmüş. Normal fiyatı 150 dolarmış. Şu an 80 dolar. Yine erkek botu. 70 dolara düşmüş. Waterproof, su geçirmiyorlar. Bu da mesela 60 dolara düşmüş. Bence çok iyi fiyat. Bunlar mesela şu an etiket fiyatı 36 dolar ama bunun üstünden bir %50 indirim daha varmış. Tatlı, ponçik. Bunlar 30 dolarmış. Yine bunlarda da ekstra bir %50 indirim var. Yani 15 dolara falan geliyor.